Fenerbahçe Eyüpspor maçına tepki veriyorum. Daha doğrusu Eyüpspor Fenerbahçe. Bugün Fener Eyüp deplasmanında. Eyüpspor da bu arada çok sağlam takım ha. Arda Turan'ın yönettiği gerçekten çok sağlam takım bana göre Süper Lig'de. Sağlam takımlardan birisi. Niye sağlam derseniz bizle berabere kaldılar. Yani bizle berabere kalmak bence bir başarı yani Eyüpspor için. iki iki bitmişti maç, yenemedik bunları. Bu arada kanalda yüz aboneyi geçmiş çok kısa bir sürede. O yüzden hepinize de teşekkür ederim. Fener'de bugün Dzeko yok, bugün de En-Nesyri var. Bak işte hep Mourinho değiştiriyor dediğim gibi. Ama ben En-Nesyri niye koydu? İki tane kafa attı ya En-Nesyri, hemen En-Nesyri'yi koydu. Dur bakalım ne yapacak. Hadi bakalım. İnşallah Fener de çıkamaz Eyüp'ten. Mourinho düşünceli bugün. Niye düşünceli acaba? Mourinho düşünüyor. Galatasaray yenemedi diyor bunları. Biz nasıl yeneceğiz? Uf, baksana oğlum Eyüpspor'un oynayışına baksana. Bunları kim yenebilir? Demek ki Beşiktaş'la oynasa dört sıfır falan yener.
Caner yükseltti Thiam'a doğru. Thiam indirdi.
Ahmet Kutucu. <laughs> Ahmet Kutucu.
Ahmet Kutucu.
Helal olsun lan sana.
Klas bir gol.
Helal lan sana Ahmet Kutucu lan. Bir şey diyeyim mi? Bu Ahmet Kutucu var ya Eyüpspor'da. Fenerbahçe'nin En-Nesyri'sinden iyi değilse benim adım Barış değil ya. Harbi benim düşüncem. Ahmet Kutucu En-Nesyri'den şu an iyi oynuyor. Ha, En-Nesyri daha kariyerli futbolcu olabilir. Orası ayrı. Ben adamı ne zaman izlesem, Eyüpspor'un maçına ne zaman denk gelsem yani. Çok detaylı takip etmiyorum tabii Eyüpspor'u ama ne zaman denk gelsem bu Ahmet Kutucu harbiden fena oynuyor. Vallahi şok skor. Arda Turan'ı görüyor musun? Gelene geçen ha. Galatasaray'a yenilmediler. Fener'e ilk ilk gol attılar. Vallahi müthiş yani. İndir lan. Penaltı mı? Aha.
Faul dedi hakem.
Penaltı, penaltı.
Dışında dedi.
Penaltı değil mi?
Vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Lan ceza sahası dışındaymış. Ben de penaltı diyorum ya. Aha.
Faul yaptı.
Yapma ya. Bak ilk yarı bitmeden Fener herhalde bulacak golü.
Can yolladı ileriye doğru.
Hadi hakem bitir artık süreyi. Bitir, bitir.
Doğru Caner kafayı şu anda acı içinde yerde.
Hakem bitir şu ilk yarıyı. Eyüpsporlu yatıyor şu anda. Hakem görmüyor. Hakemlerin gözü yine kör olmuş durumda.
Kostic'e. Kostic.
Al işte. Hakem illa attıracak lan. Fener'e illa attıracak.
Kostic.
İlla attıracak Fener'e. Attırma. İlla attıracak dedim ya. Dedim illa attıracak ya.
En-Nesyri.
Al işte. Oğlum En-Nesyri'ye bak. İşe yaramaz En-Nesyri'ye bak. Geçen maç iki gol attı. Bugün de bir gol attı ha.
Yoğun itiraz ekranlarınızda.
Yok çok da bir şey olmamış şimdi. Caner Erkin yüzünü tutuyor da Eyüpsporlu. Çok da bir şey olmamış. Böyle yüzüne vurmamış yani adam. Hafiften kolu böyle temas ediyor gibi ama etmiyor gibi yani. Vurmamış yani böyle dirsek. Boşuna yatmış. Bence doğru bir karar. Fenerbahçe golü hak etti burada. Ulan En-Nesyri. Fenerliler acaba En-Nesyri hakkında ne düşünüyor? Şimdi bir geri dönüş yaptı ya biraz. Uf. Arda Turan yapma. Aha. Arda da Caner'e uymuş. Gitmiş ona şey yapıyor. Caner Erkin'e uymuş, kırmızı kartı yedi. Oğlum Caner yalan yapıyor yalan.
Caner de o kadar Fenerbahçe'de oynadı. Bugün de öyle bir Eyüpsporlu olmuş ki. Dehşet dehşet. Normalde eski takımına karşı oynarken bir duygulanır futbolcular ya. Oğlum bu ne lan, kafa kafaya dövüşen de En-Nesyri tamam gol attın otur ya. Gitmiş milletle de. Bir de bizim Osimhen'e bak ne kadar efendi. Ve ilk yarı bir bir bitiyor ne yazık ki. <laughs> Ben ümitlenmiştim. Eyüpspor ilk gol attı ama ikinci gole engel olamadı bir türlü. En-Nesyri attı. Fener zaten zorluyordu. O bir bir yapacaktı belliydi ama. Yaptı ama bugün ben Fenerbahçe'nin halen öyle yüzde yüz kazanacağını düşünmüyorum yani. Ya iki takımdan biri kazanacak ya beraber ama vallahi bilmiyorum ya. Bugün skor tahmini yapamayacağım. Çok aradayım harbiden. Skor tahmini yapamayacağım. Dur bakalım ne olacak. Hadi oğlum Ahmet Kutucu. Vur lan Ahmet. Ahmet. Ahmet çok kötü vurdun oğlum ya.
Ayakta kaldı top.
Tüh. Ay. Yapma. En-Nesyri atam onu. En-Nesyri. Penaltı.
Berke ve karar penaltı ama yardımcı hakem
Verme. Offside. Offside. Of, yoksa penaltıydı. Yoksa penaltıydı. En-Nesyri'ye de öyle bir gaz gelmiş ki vallahi. Gazdan benzine geçen arabalar gibi var ya, uçuşa geçti adam. Armut En-Nesyri seni. Yok sana penaltı.
Ortayı yaptı.
Uf, vurdurmayın. Vurdurma. Uf.
Kaleci Berke ve korner.
Atamayan kim onu? Kim onu atamayan? On numara Tadiç mi lan? Boş kaleye atamadı lan.
Kostic'ten Tadic'e.
Ah oğlum yapmayın ya. Şuraya kadar getirdim şu maçı ya.
Vurdurmadı En-Nesyri'ye. Halil topu kazandı.
Ha Allah Allah Allah. Oğlum şu Armut En-Nesyri'ye sakın vurdurmayın ha.
En-Nesyri soluna Pasından şimdi Tadic.
Gel gel. Ah Tadic. Direkt. Çıkar lan çıkar. Vurdurma.
Şut dışarıya.
Uf. Of of. Fenerbahçe tek kaleye döndürdü oyunu, gördün mü sen? Fener tek kaleye döndürdü oyunu, atacak. Çok zorluyorlar. Ama gol bir türlü nasip olmadı. Oğlum yeter artık, çıkarın ya. Penaltı değil. Yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Yok bir şey.
Kale vuruşu kullanacak.
Aynen. Oğlum Osayi Samuel ne yalancı bir adamsın sen lan. Ne var lan?
Emre Kargın'a.
Ne olmuş? Oğlum Caner hiçbir şey yapmamış. Çek fişi gel. Çek fişi gel oğlum.
Bayrak havada. Ali.
Offside.
Emre Akbaba. Emre vurdu.
Uf, yalnız Emre Akbaba çok iyi vurdu ha. Helal lan. <laughs> Offside ama iyi vurdu ha. Normalde atamaz diyordum ben o pozisyonu. Dönerek güzel vurdu Emre de işte offside. Oğlum dayanın, dayanın, üç dakika kaldı. Artısıyla beş dakika dayanın. Dayan Berke.
Edin Dzeko'dan
Dayan, yat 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 yat. <laughs> Yat aşağı. Eyüpspor helal olsun. Galatasaray'la berabere, Fener'le de berabere kalacak. Son beş dakika, artısıyla beş dakika. En iyi savunma hücumdur. Dal lan.
Doğru yükseltti Mame Thiam Mame Thiam sıyrıldı, attı.
Thiam, Thiam, Thiam. Aa! Geri zekalı. Maçı bitirecektin Thiam.
Topu dışarı yolladı değerli izleyiciler.
Ya oğlum Ahmet Kutucu olsa atmıştı şimdi o pozisyonu ya.
Mame Thiam'la müthiş bir pozisyon yakaladı Eyüpspor.
Gerizekalı kaleciyi geçiyor atamıyor ya. Ulan adam bitiriyordu, maçı bitiriyordu ya. Bitirecek maçı bitirmediler, şimdi Fener'den gol yiyecekler ha. Gördün mü sen?
Kontrol etti.
Gel sen bu işe çıldırma yani.
Verdi pasını.
Yeme lütfen yeme.
Kostic vurdu Berke.
Berke helal olsun. Berke çok da iyi yatıyor ha. Topu aldıktan sonra bir on dakika yatma süresi var.
Mame Thiam ceza sahası.
Thiam bitir.
Çevirdi ortaya Bruno. Top
Uf, oğlum yapma.
Gianni Bruno.
Yapma.
Son düdüğü çaldı.
Aha.
Maç bitti değerli izleyiciler.
Son düdük bitti. Allah'ım şükürler olsun. Fenerbahçe. Mourinho'nun morali çok bozuk. bir bir. Beraberlikle ayrılıyor. Ama bir şey diyeceğim. Ben demedim mi Eyüpspor iyi takım diye. Ben harbiden bunu her zaman Eyüpspor'un her maç... Ben Galatasaray maçında da demiştim. Arda Turan iyi demiştim. Hani Eyüpspor gerçekten güzel bir takım yani. Büyük takımlara karşı ben Eyüpspor için açık söyleyeyim. Diğer maçlarını hiç takip etmediğim için bir bilgim yok. Ama büyük takımlarla iyi oynadığını biliyorum. Normalde belki ligde şu an kaçıncı sırada onu bile bilmiyorum yani. Ama Fenerbahçe'nin liderlik yolunda var ya mü- müthiş bir engel koydu Eyüpspor yani. Bugün üç puan gerçekten çok kritikti. Harbiden müthiş bir çelme taktı Eyüpspor bugün var ya. Buradan Eyüpspor'a teşekkürlerimi sunuyorum. Fenerbahçelilere de geçmiş olsun diyeyim. Başka diyecek bir şey yok çünkü. Yani aslında hak ettiler mi? Hak ettiler. Zorladılar. Bayağı pozisyonları var. Direkleri var. Şutları var. Fenerbahçe galibiyeti yani ama Eyüpspor'un da var şimdi yani. Onların da pozisyonları bence güzeldi. Net pozisyonlar onların da vardı. Onlar da atamadılar. Maç gerçekten güzel ve böyle çekişmeli bir maç oldu. Fener'e geçmiş olsun. Ama alamadığına ben bir Galatasaray olarak o kadar sevindim ki yani harbiden. Çünkü puanda Fenerbahçe bayağı yaklaşmaya başladı, böyle bir cesaretlendi. Eyüpspor hemen aradan çelmeyi taktı. Gayet güzel oldu. İşte bu ya, işte bu ya. Benden güzel bir temenni. Eğer Fenerbahçe başarılı olmak istiyorsa inşallah Avrupa'da çok başarılı olur.